İlk konuğumuz Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Bugün kendisiyle pozitif liderlik konusunu konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Tarhan, günaydın.
Günaydın, e, teşekkür ederim. E, hoş bulduk e, Giray Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz, iyi yayınlar. E, pozitif liderlik yaklaşımıyla başlayalım isterseniz. Son dönemde oldukça öne çıkan konulardan biri oldu. E, pozitif inanca dayalı faktörlerle birlikte desteklendiğinde e, pozitif liderliğin e, ön plana çıktığını görüyoruz e, dünya sahnesinde de. Neler söylemek istersiniz pozitif liderlik yaklaşımı konusunda?
Tabii pozitif liderlik aslında e, biz e, bilimsel liderlik dediğimiz liderlikte de çok örtüşüyor. <clears throat> Yani şimdi liderlikte genellikle bilinen klasik liderlik vardır. Mevcut olan bir işi çok e, gayet güzel götüren klasik liderler vardır. Yani ama kutunun dışında düşünemez bu tarz liderler. Yani mevcudu en iyi şekilde yönetme konusunda da oldukça başarılıdırlar. Yani yeni durumlar, krizleri yönetemezler. Krizlerde, yani krizlerde e, böyle genellikle birçok aile şirketinin dağılmasının nedeni bir noktaya gelmiş klasik liderlikte yürüyen şirketler bir krizlerde dağılıyor. Mesela büyük dünya, dünyadaki büyük şirketler var, işte Nokia gibi vesaire gibi. Aslında onlar hepsi liderlik hatasından kaybettiler birçok fırsatı. Aynı, aynı mesela şeyde <clears throat> Kanada'daki Strawberry vardı bir zamanlar, biliyorum. Telefon şeydi. Nokia'da öyle. Yani birçok e, şey aynı şekilde aynı Kodak filmi gibi böyle. Kuruluşta müthiş bir liderlik var ama devam ettirmesinde e, geleceği tahmin edememe var. Yani bu şey, pozitif liderliğin zaten en büyük özelliği tahmin edilebilirliğinin yüksek olması bu liderlerde. Yani liderler
Evet.
liderler e, mevcudu çok iyi götürürler. Karizmatik liderler fırtınadan çok iyi çıkarlar. Ama ger- gerçek liderler, bilimsel liderler ya pozitif liderler de, de, fırtınaya yakılmamayı, yakalanmamayı başarırlar. Başarırlar ve krizi yönetmek yerine krizin çıkmamasına yönelik ya da öncüllerini yakalayıp krizin ona göre hareket ederler. Yani bu, bu tarz liderlik pozitif bakışı olan kişilerde bunu başarılı olabiliyorlar. Negatif liderler e, hatayı düzeltmeye zihinlere odaklı çalışıyor. Krizi çıktığı zaman krizi yönetmeye odaklı çalışıyor. Ama kriz çıkmasın diye ön, ön, önlem almak, kriz analizi yapmak, kriz planı yapmak, gelecekle ilgili analiz yapmak, krize, e, krize hazırlıktan önce e, kriz analizi yapabilmek çok önemli. Bununla ilgili gelecek ihtiyaçlarla ilgili analiz yapılması gerekir. Bunun için e, şey liderlikte Bu bilimsel liderlikte e, kişi ben her şeyi biliyorum duygusuyla hareket etmez. Bu tarz liderlikte bir iyiden yardım almaya çalışır. Bir e, böyle çalışanlarla e, iyi ilişki kurur. Kendisiyle iyi ilişki kurur ve, ve dış denetçilerle açık açıktır bu kişiler. Yani eleştiriye açık olmak önemli. Yani eleştiriye açık olmayan kişiler pozitif lider olamıyorlar. Pozitif liderlik şimdi eleştiriye açık açık olmak kolay değil. Yani düşün, herkesin övdüğü birisisin, böyle övgüyle besleniyorsun, alkışlanıyorsun ama birisi geliyor, arkadaş senin çantanda bir şey var, akrep var diyor mesela. Bunu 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 düşman gibi görüyor bu tarz. Bu liderlik şeydir işte. Bir müddet sonra büyüyor ve ummadığı bir yerden yakalıyor kişiyi. Onun için böyle eleştiren dostlara ihtiyacı vardır. Klasik liderler bunu yapamazlar. E, karizmatik liderler de çok rahatsız olurlar eleştiriden. Ama bilimsel lider ya da pozitif lider dediğimiz liderler eleştiri konusunda hatta kendilerine özel <clears throat> bağımsız denetçiler alırlar şirketlerine, bizi eleştir diye.
Hı hı.
Yani mesela Amerika'da nasıldır? Mesela üniversiteleri Amerika'da şey olmaz, böyle şeyle korkutarak böyle bir, bir, ya da yönetimi herhangi bir devlet yönetirken denetleme kurullarla yönetmezler. Birçok kurullar. altı ayda bir rapor verdirirler. altı ayda bir, bir hani bir mali müşavirler vardır, yeminli mali müşavirler, Y M M. O bir şirket hakkında rapor verir. Eğer <clears throat> verdiği raporda yanlışsa, şeyse o yeminli mali müşavirin mesleği biter. O kişi yani yanlışla ilgili şirkete verilen birçok haklar elinden alınır. Yani altı ayda bir rapor istenir ondan. Şuydu, şöyle yapıyorum, bunu yapıyorum. Bu şekilde gider. Yani güven esas, kuşku istisnadır. Ama bu karizmatik liderlerde kuşku esas, güven istisnadır. Bunun için güven esaslı liderlik ve zaten Covey'nin elli dört bin kişi üzerinde yaptığı çalışma var. iki bin dokuz yılında yayınlandı. O çalışmada bir e, elli dört bin kişiye yani sizin lideriniz, yöneticiniz nasıl olmasını istersin diye soru soruluyorlar. Birinci sırada güve-, liderlik çalışması bu. E, güvenilirlik birinci sırada elli dört bin kişi içerisinde. Yani birinci sırada dürüstlük arıyorlar. İkinci sırada insan odaklılık, üçüncü sırada iletişim açıklık giriyorlar. Yani açık, şeffaf ve dürüst odaklı e, bakış açısı
Evet.
Bu liderlik çemberinin de en ortasında şey vardır. Güven. Yani bir tekerlek gibi düşün. Tekerleğin bir hub vardır. Hani üzerinde şeyin döndüğü bir ana kısım vardır. Teker onun üzerinde döner. E, eksen kısmını. O, o kısım güvendir. Onun, onun dışında ondan sonra yeterlilik geliyor. Ondan sonra değerler geliyor. Ondan sonra diğer sosyal zekası geliyor. Yani işi sürdürülebilir geliyor. Ama temeli güven yoksa bir şirkette, bir yönet devlette, bir yönetimde yani yöneticiye sevgi ve güven zayıflamışsa zaten sevgiyle güven de şöyle bir ilişkisi var. Sevgi <clears throat> e, arttığı zaman güven de artıyor. Yani güven azalınca, sevgi azalınca güven de azalıyor. Aralarında nedensellik ilişkisi var. Sevgi azalınca çünkü korku artıyor. Korku artınca güven zayıflıyor. Yani sevgi, korku ve güven bir üçü bir şey içerisinde böyle e, döngü içerisinde. E, bu döngüyü e, pozitif liderlik ne yapıyor? Yani yanındaki insanlardan aksine bir davranış görmedikçe onu ona kuşkuyla yaklaşmıyor. Kuşkuyla yaklaşmıyor. Hatta bununla ilgili böyle <clears throat> bir şirkette bir gün gençlerden birisi, çalışanlardan birisi bir şey liderlikle ilgili şeye gidiyor. Yani bir eğitime gidiyor. Kişisel gelişimle ilgili böyle eğitime gidiyor. Eğitimde diyorlar ki ya sevdiğiniz kişiye bir hediye alın diyorlar orada. Yani minnettarlık şeyi yapıyorlar. Sevdiğiniz kişiye böyle bir teşekkür anlamında yapın. O da diyor patron da çok aksi biriymiş. Asık suratlı, yüzü gülmüyor. Fakat çalışkan birisi. E, aynı zamanda e, o dediğimiz şey e, denek olan öğrenci yahut da işte gözlemle tespit edilen kişi bu diyor ben bir hediye alayım diyor. Kimi alayım diyor. Şirkette bir, bir patron aksi birisi ama aslında iyi bir insan diyor. Ona bir alayım diyor. Pat, patrona kravat alıyor. Kravat alınca patron hemen senin ne menfaatin var, niye aldın bunu bana diyor. Ters diyor çocuğu. Çocuk şaşırıyor. Onun üzerine diyor ki e, diyor ya diyor ben e, sayın işte müdürüm diyor ben e, böyle böyle bir kursa gittim. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir insana hediye alın dediler. Ben de onun için aldım diyor. Başka bir beklentim yok diyor. Adam şaşırıyor, bozuluyor tabii. Fakat bu sefer de hoşuna gidiyor adamın. Ya bu güzel bir şeymiş diyor. Ben de sevdiğim birisine yapayım diyor. Oğlunu almaya karar veriyor. Bir hediye alıyor oğluna. Sonra <clears throat> oğluna götürüyor hediyeyi. Oğlu başlıyor hüngür hüngür ağlamaya. Niye ağlıyorsun oğlum diyor. Ya baba diyor beni kimse sevmiyor diye bu akşam cebinden ip çıkarıyor, intihar edecektim diyor.
Yani burada bak, yani orada bir şey, bir, bu işte bu pozitif liderlikte bunlar vardır. Takdir, övgü, onay es- esaslı bir liderlik vardır. Kusurları düzeltme odaklı değil de pozitif yönlerini güçlendirme odaklı. Yani bir insan iki hareket yapıyor. Biri yanlış, biri doğru.
Hı hı.
Yani üzerine gide gide yanlışı düzeltmeye çalışırsanız bu negatif odaklı liderlik. Ama pozitif liderlik o yanlışını görüp kenara yazıp onu unutmayıp ama pozitif yönlerini güçlendirdiğin zaman zaten e, o kişi <clears throat> e, böyle durumlarda kendiliğinden, hani eğer size ateş, yangın, e, karanlıkla mücadele etmek için mum yakınız. En güzel yöntem. Karanlık kötüdür. Yani biz şeytan taşlamayı daha çok seviyoruz. Halbuki e, Allah evliya alkışlamamız lazım şeytan taşlamak yerine.
Evet.
İyi ve güzeli teşvik etmemiz lazım. Ama bu çağ, bu çağda liderlik stili değişti. Bu çağda negatif liderlik, eski çağlarda hızlı ve kesin sonuç almak için böyle geleneksel sistemlerde şey liderlik vardı böyle korkutan, tehditle hızla sonuç alan. Ama o lider gücü kaybettiği zaman da sokakta dolaşamaz hale geliyor böyle liderliklerde. Ya bunun örnekleri var işte. Napolyon var, Stalin var, Hitler var. Bu tarz liderler korkuyla yönetiyorlar.
Doğru.
Ama güvenle yönetebilmek tabii pozitif liderlik zor iş biraz. Yani sabırlı olmak gerekiyor. Yani böyle yetenek avcısı olmak gerekiyor. Yani kişilerin iyi özelliklerini bulup yakalayıp ortaya çıkarmak gerekiyor. Yani biraz zahmetli bir iş ama bu çağın insanı pozitif düşünen insan, iletişime açık olmayı isteyen insan. Yani böyle durumlarda hatta gençler de öyle şu anda. Gençlerin en önemli şu anda, yani gençler annelerini babalarını böyle azarlayıp bağırıp çağıran olduğu zaman gençler bakıyorum ters role giriyorlar. Anne çalışkan olmasını istiyorsa çocuk tamamen anneyi kızdıracak pasif olmaya başlıyor. Pasif agresif oluyor. Kızdıracak şeyler yapıyor. Anneyi çıldırtıyor ve bilinçaltı zevk alıyor çocuk. Yani böyle bunun için bu zamanda annelik babalık da bir liderdir. Ya ama asıl liderlik kendi kendimizin lideri olmak ki buna nöro liderlik diyoruz. Yani beyin kimyamızı yönetebilmek, öfkemizi, dürtülerimizi, arzularımızı yönetebilmek, böyle, böyle kusur öz eleştiri yapabilmek, böyle birisi eleştirdiği zaman eğer haklıysa bana yardım ediyor. Yani bir eleştiriyi armağan gibi görür pozitif lider. Yani eleştiriyi armağan gibi görür ve eleştirilmesini bakar, eğer işine yarıyorsa kullanır, değilse yoluna devam eder. Ama bazı kişiler bir eleştirdiği zaman takılırlar ona. Nasıl eleştirdin, nasıl eleştirdin? Ve bu kişiler zaten hep ilerleyemezler. Aynı yerde kalırlar. Yani E, sorularınız var herhalde. Ben uzatmayayım daha fazla.
E, öz liderlik konusunu da önemsiyoruz. Onunla ilgili aslında devam etmek istiyorduk zaten.
Evet.
Konu da o yere <laughs> doğru gidiyordu.
Tabii. Öyle mi?
E, başarılı isimlerin çünkü belirgin özelliklerinden bahsettiniz.
He.
E, öz, öz liderlik de prens, prensip olarak benimseyen liderler başarılı oluyor tabii ki. E, bunun uygulamaları neler? Bunu da aslında konuşmak istiyoruz.
Tabii yani çocuklar genellikle mesela bir liderlikte aile içindeki liderliği ele alalım. Çocuklar genellikle anne babanın söylediklerine değil yaptıklarına bakarlar. Yani sözlü, yani sözlü söyledikleriyle yaptıkları uyumluysa çocuk onu modellemeye çalışır.
Doğru.
Ama söylediği başka, yaptığı başkaysa çocuk böyle durumlarda yani onun o, o anda işine gelen hangisiyse onu modellemeye çalışır burada. Yani onun için anne babanın kendi içinde uyum olması önemli. Yani böyle tutarsız disiplin diyoruz ona. Bir gün evet diyor, sabah evet diyor, akşam hayır diyor. Sabah şapır şupur yapıyor, öğleden sonra Allah belanı versin, sen niye doğurdum diyor mesela. Bu tarz tutarsızlıklar vardır. Böyle yani bu tarz lideri çocuk kafasında o yani psikoloji splitting dediğimiz böyle ayır şey bölünmeler oluyor kafasında. Yani iyi kötü doğru yanlış ayrılması bölüm, bölümü oluyor. Bir de mesela iyi polis kötü polis rolü oynuyor bazı aileler. Yani bir aileden birisi iyi polis oluyor, biri kötü polis oluyor. E çocuk da böyle durumlarda hangisine örnek olursa o, o yönde ilerliyor. Halbuki yani çocuk eğitiminde iyi polis kötü polis olmaz ki. İyi polis kötü polis ancak karakolda olur. Yahut da savcılıkta olur. Böyle sorgulama tekniğidir bu. Ailede bir yönetim tekliği değildir. Yani onun için açık ve şeffaf olmamak vardır orada iyi polis. Yani ben sana şunu söyleyeyim, çocuk küs, küssün bana gelsin filan gibi böyle. Yani bu tarzdaki manipülatif yaklaşımlar çocuğu da ileride manipülatif bir kişilik ortaya çıkar. Yani bizim kültürümüzde biraz böyle <clears throat> baskıyı, korkuyu, korku kültürüyüz biz maalesef. Yani korku kültürü nedeniyle korkutarak sonuç almaya çalışıyoruz.
Maalesef.
Halbuki bu çağın değeri korku kültürünün değil, güven kültürünün önemli olduğu bir dünyaya gidiyoruz. Çünkü açık şeffaf iletişim var. Yani yalancı mumu yatsıya kadar yanar deniyordu. Şimdi yalancı mumu internete kadar yanıyor.
Doğru.
Yatsıyı beklemiyor. Yani onun için böyle çocuğumuza böyle susturmak için bile şaka bile olsa yalan söylememek gerekiyor. Güven esaslı liderlik önemlidir. Bunun için de kişi önce kendisine karşı yalan söylemeyecek.
Kendisine karşı dürüst olacak. En büyük dürüstlük orada. Yani bizim kendimizle olan ilişki, ailemizle olan ilişki, sosyal çevremizde olan ilişki ve mesleki çevremizde. Dört ilişki çok önemli. Hatta bu şeyde şu anda böyle spiritüel psikoloji içerisinde ele alıyor. İnsanın yüksek yaratıcıyla ilişkisi. Yani, yani inançlarıyla, yüksek değerlerle ilişkisi. Yani stres altındaysa bu e, Minnesota modeli var. Bir terapi tekniği olarak kullanılan bağımlılıkta özellikle. Orada basamaklardan bir tanesi de şeydi. Yüksek bir güce inanmak, sığınmak, inanmak, bağlanma ihtiyacı. Yani insanda çünkü liderliğin en önemli özelliklerinden biri insanların bağlanma duygusunu yönetiyor. Kendine bağlıyor. Yani ya kendine bağlayacak insanları ya bir değere bağlayacağız. Yani ben merkezci liderler kendisine bağlarlar. Davalarına bağlamazlar insanları. Halbuki şey liderlikte nedir? Bilimsel liderlikte şahsa bağlanmak değil, davaya bağlanmak, ideallere bağlanmak esastır. İdeallere bağlanmak, yani kendi kendinin lideri olan bir kimse de mesela bir geminin kaptanı lider. Gemi gidiyor, <clears throat> gemide bir e, ya geminin kaptanın çıkarı ya da geminin çıkarı gibi bir durum ortaya çıkıyor diyelim. Böyle durumlarda geminin çıkarı için kaptan vazifesini ikinci kaptana verebilir mesela, terk eder. İşte bu böyle durumlarda geminin çıkarını kendi çıkarından önce tutuyor demektir. Bu burada. Ama kaptan ben kendini vazgeçilmez gibi görüyorsa, ki mezarlıklar kendini vazgeçilmez görenlerle doludur. Görüyorsa eğer e, <clears throat> e, o gemiyi batırıncaya kadar götürür. Ve kendisi birlikte işte Hitler öyle yapmıştır. Yani Hitler'e demişler sen bak çok insan ölmeye başladı. Berlin'de ölüyor artık. Ne yapacağız demişler. Bana oy vermeseydi ölürse ölsünler demiş. Yani böyle bir işte bak bu tarz liderlik ya ben ya benim başarım milletin başarısıdır diyor. Kendi şahsına odaklandırmış. Bu otokratik liderliktir bu. Demokratiklik yoktur bunun. Her ne kadar demokratiği sözü söylem olarak söylese bile bu liderler bakıyorsun davranışsal olarak e, demokrat olması gerekiyor. Onun için aslında liderlikte, pozitif liderlikte demokratik liderlik ön, öndür. Ailede de öyledir bak. Ailede otokrat aileler var, demokrat aileler var. Bir de her şeye izin veren liberal aileler var burada. Yani otokrat aile korku sindirmeyle baba eve gelince herkes susar, kaçacak yer arar. Geçici bir sakinlik vardır ama çocuk ilk fırsatta büyüyeyim de evden kaçayım diye düşünür. Ve ilk fırsatta hemen ilk fırsatta ev, kendine ev açar yahut da bazı çocuklara pasif agresif tepkiye giriyor. Babaya karşı peki baba diyor fakat bildiğini okuyor mesela. Peki anne diyor, bildiğini okuyor. Böyle bizim kültürümüzde böyle sinsilik maalesef çok e, sanki itaat zannediliyor. Sinsilik. Yani sadık oyuncular yerleşiyor etrafında insanın. Menfaatçiler doluyorlar böyle durumlarda. Bu Bu tarz liderlik yani korkunun e, e, ön planda olduğu, güvenin ikinci planda olduğu liderlik tarzı. Bu tarz liderler geçici başarılar elde ederler ama orta ve uzun vadede başarısız olarak anılan liderlerdir. Yani yaptıkları işler sevilir ama kişilikleri sevilmez bu tarzdaki e, liderlikte olanların. Yani diğer e, bir e, özellikte liderlikte, liderlikte bu yirmi birinci yüzyıl becerileri var. Liderlik kavramını da değiştirdi yirmi birinci yüzyıl becerileri. İşte bunlardan birisi takım çalışmasına yatkın olması liderin. Takım çalışmasına bu, bu zaman bireysel dehanın çağı değil, takımsal dehanın çağı. Yani onun için takım çalışması takımı harekete geçirebilir. Yani geminin devamı için kendisi geri çıkar. Çalışanların ben yaptım demesine fırsat verir. Yani bir futbol, futbolcudaki futboldaki liderlik şeydir bak, karizmatik liderlik gibidir. Top, top hep bende olsun. Hep orta sahada olayım. Hep ben gol atayım. Bu tarz bir liderlik. Ama futbolda bile şu anda kolektif e, oyunculuk esas. Yani takım liderliği esas. Yani burada fair modelleri veriliyor, şey e, ödülleri veriliyor biliyorsun. E, burada o, o ödüllerde kendisi empati yapıp da o takımın çıkarı için kendi çıkarını feda eden kişilere verilir bu tarzda. Yani buna değer, insani değerler de zayıfladı. Empati erozyonundan bahsediliyor onun için şu anda. E burada takım liderliğinde şey vardır. Yani en önemlisi bir özellik bu çağın ortaya çıkardığı liderlikteki değişime sebep olan bağlantısallıktır. Konnektivizmdir. Yani şu anda her şey, her şey birbiriyle bağlantılıdır. İlişkiseldir her şey. İnsan da ilişkisel bir varlık. Tek başına yaşamaya göre insanoğlu şey olmamış. Yani zihinsel olarak şifrelenmemiş, kodlanmamış. Yani insan tek başına mutlu olmayı başaramaz. Ama seçilmiş yalnızlıklar vardır, o başka. Yani belli bir şeyden sonra, belli bir seviyeye geldikten sonra kişi bunu seçebilir. Ee, ama bu da bir şeydir. Ee, e, özel bir durumdur. Ama ilk baştan çocuk ya bir çocuğu ormana bırak, özgür olsun, yalnız olsun, kendisini geliştirsin dediğin zaman ormanda bulunmuş çocuklar var böyle İkinci Dünya Savaşı'nda kaybolup bulunmuş sonra da yahut da tesadüfi, mesela Oksana Malaya vakası var şeyde, Ukrayna'da. Anne baba alkolik, orman kenarında bir evleri var Ukrayna'da. Ee, evde çocuk kayboluyor. Ee, anne baba da ilgilenmiyor. Çocuk meğer köpeklerin arasına gitmiş, bahçedeki köpek. Onların arasında büyümüş.
on yaşında bulunuyor çocuk. Çünkü komşuluk da yok demek ki. on yaşında bulunuyor, üç yaşında kayboluyor çocuk, on yaşında bulunuyor. Köpekler arasında aynı köpek gibi havlıyor, köpek gibi yiyor, köpek gibi koşturuyor, hopluyor, zıplıyor. Dört adım ayak üzerinde yürüyor. İnternette vardır kayıtları. Ee, orada Oksana Malaya vakası. Yani orada neyi görüyoruz biz? <clears throat> Yani demek ki sosyallik, sosyal bir ortamda olamazsa çocuk e, insani özelliklerini bile öğrenemiyor. Yani biz aslında hayatta her şeyimizi sonradan öğreniyoruz, toplumdan öğreniyoruz. Vahşi çocuk olguları, yani hani insan doğuştan tabula rasa mıdır deniyordu. Yani boş levha mıdır denen bir tez vardı. Aslında insan doğuştan boş levha değil ama insan olmaya eğilimli olarak doğuyor. Meyilli, meyilli olarak doğuluyor. Yani insan bunu ortama girip de bunları öğreniyor. Yani hatta hayvan çocuğu öğrenmiş olarak doğuyor. İnsan yani beslenmeyi, yaşamayı, avlanmayı, her şeyi öğrenmiş olarak doğuyor. Ama insan çocuğu öğrenmek üzere doğuyor. on beş yaşına kadar temel şeyin öğreniyor. Hatta sıfır üç yaş arasında yüzde ellinin üzerindeki bilgi sıfır üç yaş arası öğreniyor. Onun için sıfır üç yaş arası e, e, çocuk gelişimi şu anda <clears throat> bütün dünyada çok e, şey, annelik çok ön plana çıktı burada.
Doğru.
Annelik önemli burada. Biz hatta bununla çalışan bir İngilizce doktora verdik. Üsküdar Üniversitesi olarak sıfır üç yaş annelikle ilgili biz e, bu, bu sıfır üç yaş anneliği sadece yemek, içmek, üremek, aşı vesaire zanneden anlayış değişiyor şimdi. Orada çocuğun bir duygusal beceriler, sosyal becerileri, böyle insani
Evet.